Evet, şimdi bugün de size e, bloklarla başladık. Gedan Barai'yi anlatmak istiyorum. Gedan Barai biliyorsunuz halt müdafaa. Şimdi Gedan Barai'de normalde temel teknikte ne yapıyoruz? İleri doğru götürüyoruz. Kollar çaprazdan geliyor. Bu şekilde gidiyor. Dizimizin bir yumruk mesafesinde ve diğer kol hücum kolunda. Bakın geri geldi. Ve parmak ucu hepsinde önce öne geliyor. Geri giderken şöyle gidiyor. Fakat müsabakalarda bunu böyle uygulamayacağız. Yani buraya alırsan büyük zaman kaybı. Bakın ileri doğru gidiyor buradan. Bakın jujutsu gibi alıyorsunuz, buradan blok alınacak. Tabii bütün bu bloklara kalça vuruşu güç kazandırıyor. Ve diğer kolun çekilişi. Çekişi. Kol burada kalmayacak. Bakın gitti. Bam. Burada. Her iki yumruk tek doğru üzerinde olacak. Merkez tanden. Burada. Bu. Ama müsabakada ne yapıyoruz? Buradan direkt alıyoruz. Buradan direkt alıyoruz. Alırken de kol geriye gidecek. Çok önemli. Temel teknik çalışmalarında. Evet, ben Sensei Hakan Alpay, sevgilerimle.